Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Akide-i Tahaviye dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü dersimizin konusu havza, şefaate ve misaka iman. İmam-ı Tahavi buyuruyor ki vel havzul lezi ekramahullahu teala bihi, Allahu Teala'nın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ikram etmiş olduğu havuz, Havz-ı Kevser, gıyasen li ümmetihi, ümmetine yardım için hakkun haktır. Allahu Teala'nın Peygamberimizin ümmetine yardım etmesi için, yani ümmeti susuz kaldığı vakitte mahşer gününde ümmetine su ikram etmesi için Peygamberimize Havz-ı Kevser vermiştir, verecek, ikram edecek. Bu haktır. Havz-ı Kevser'e iman haktır. Ehli sünnet olmanın gereğidir. Ve şefaatülleti iddeharaha lehum hakkun. Ve şefaat meselesi, yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaat hakkı vardır. Şefaat-ı uzma, büyük şefaat hakkı vardır. Mahşer gününde insanlar daralıp bunaldığı vakitte Peygamberimiz bu şefaat hakkını kullanacak. Bu da haktır. Kema ruviye fil ahbari, haberlerde, hadis-i şeriflerde geldiği gibi. Bu konularla alakalı hadis-i şerifler kitaplarda çoktur. Havuzla alakalı Ebu Zer radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadis-i şerif var. O Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğunu rivayet ediyor. Diyor ki ya Resulallah ma aniyetül havdi. Dedim ki ey Allah'ın Resulü, Havz-ı Kevser'in kapları nedir? Peygamberimiz de kâle vellezî nefsî biyedihi le âniyetuhu ekseru min adedin nucûmis semâi ve kevâkibihâ fil leyletil muzlimetil mushiyeti. Peygamberimiz şöyle buyurdu. Canım kudret elinde olan Allah'a yemin olsun ki onun Havz-ı Kevser'in kapları gökyüzündeki yıldızların sayısından daha çoktur. Gezegenlerin, gök cisimlerinin sayısından daha çoktur. Hem de açık olan karanlık bir gecede ki yıldızlar. Yani gökyüzünde bulut yok iken, gökyüzü açık iken gökyüzünde yıldızlar gözükür. Hem de çok yıldız gözükür gökyüzünde. İşte gökyüzü açık olduğu vakitte, karanlık bir gecede gökyüzünde ne kadar yıldız varsa onların sayısından, Gök cisimlerinin sayısından daha çoktur Havz-ı Kevser'in kapları buyurdu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Âniyetül cenneti men şeribe minha lem yazme âhire ma aleyh. Buyurdu ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, cennetin kapları da öyle ki ondan içen daha hiçbir zaman sonsuza kadar susamayacak buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Mevla Teala Havz-ı Kevser'den, cennetin suyundan içmeye bizlere muvaffak eylesin. Gereği üzere tabii ki hak etmeden hiçbir şey elde edilemiyor. Önce hak etmek gerekiyor. Mevla Teala Hazretleri cennetine, cemaline kavuşacak amelleri bizlere nasip eylesin. Ve Peygamberimizin kabından değil de o Havz-ı Kevser'in kaplarından değil de Peygamberimizin bizzat avucundan Havz-ı Kevser'i, Kevser suyunu içmeyi bizlere nasip eylesin. Yeşhabu fihi mizabani minel cenneti buyuruyor ki onda cennetten iki tane oluk akar. Duluhu ma beyne ummane ila eylete. Yani bu Havz-ı Kevser'in kenarının uzunluğu Amman ile Eyle arasındaki uzunluk kadar, uzaklık kadardır buyuruyor. Farklı rivayetler var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu meseleyi anlatırken farklı zamanlarda anlatmış, farklı insanlara anlatmış. O mecliste bulunanların anlayacağı şekilde farklı şekillerde ifade etmiş. İşte bir kişinin bir aylık yürüme mesafesidir buyurmuş. O Havz-ı Kevser'in kenarı. İşte Umman ile Amman ile Eyle arası kadar mesafedir buyurmuş. Buna benzer ifadeler var. Yani çok uzundur yani. O Havz-ı Kevser'in kenarları çok uzundur buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Çok büyük bir havuz. Ma'uhu eşeddu beyazan minel lebeni ve ahla minel aseli. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Havz-ı Kevser'in, Kevser havuzunun suyunu da vasfederken buyuruyor ki onun suyu çok beyazdır. Eşeddü beyazdan, çok beyazdır. Evet, yani eşeddü beyazdan minel lebene. Eşeddü beyazdan minel lebeni buyuruyor ki sütten daha beyazdır. Sütten daha beyazdır ve ahla minel aseli, baldan daha tatlıdır buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Yani öyle bir suyu var ki sütten daha beyaz, berrak bir su, tertemiz bir su, baldan tatlı, yani çok lezzet veren bir sudur buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Mevlam cümlemize içmek nasip eylesin. Hazreti Enes Efendimiz rivayet ediyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme Kevser soruldu. Mel Kevseru, Kevser nedir diye soruldu.
Kevser suresi var. Kur'an-ı Kerim'in en kısa suresi oluyor. Estaizu billah. İnna a'tayna kel kevser fesalli li rabbike venhar inne şani'eke vel ebter. Burada Allahu Teala inna muhakkak ki biz a'taynake sana verdik el kevsera, biz sana Kevser'i verdik buyuruyor. Kevser'in ne olduğu peygamberimize soruluyor. Gale peygamberimiz buyurdu. Nehrun fil cenneti, cennetteki bir nehirdir buyurdu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. A'tanihillahu fil cenneti. Evet, cennette Allahu Teala o nehri bana ihsan etti, bana verdi. Eşeddü beyadan minel lebeni ve ahla minel aseli buyuruyor ki beyazlığı sütten daha beyazdır ve tadı baldan daha tatlıdır buyuruyor. Bu da Tirmizi'nin rivayeti. Bu rivayet Hazreti Enes'ten gelmiş. Bir önceki rivayette Ebu Zer radıyallahu anh'tan gelmişti. O da Müslim'in rivayetiydi. Evet. İmam-ı Tahavi Hazretleri gıyasen li ümmetihi buyurdu. Yani Allahu Teala Hazretleri Peygamberimize Havzu Kevser'i ikram edecek. Niye ikram edecek? Gıyasen li ümmetihi, ümmetine yardım için. Ümmetine yardım için buyuruyor. Mahşer gününde insanlar çok daralacaklar. Güneş çok yaklaşacak. Yani güneş insanların tepelerine çok yaklaşacak. İnsanlar sıcaktan çok bunalacaklar, çok susayacaklar. İşte o anda Havz-ı Kevser ile Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine yardım edecek. Onlara Havz-ı Kevser'den su verecek ve onların susuzluğunu giderecek. Evet. Yani çöldeki bir insan nasıl susayıp da havuzun başına gelir? İşte o şekilde insanlar havuzun başına gelecekler. Havuzun suyu kardan daha soğuk olacak ve insanlara orada şifa olacak o su, insanların o sıkıntısını giderecek. Şefaate gelince Enes İbni Malik radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerif var. Buhari ve Müslim bu hadis-i şerifi rivayet etmiş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet gününde insanlar çok daralacaklar, bunalacaklar ve Adem aleyhisselama gelecekler, diyecekler ki zürriyetine şefaatte bulun. Evet. Bütün insanlar Adem aleyhisselamın zürriyeti gelecekler. Adem aleyhisselamdan şefaat isteyecekler. Bizim için şefaatte bulun. Zürriyetin için şefaatte bulun.
O da diyecek ki bu şefaate ben ehil değilim. Fakat siz İbrahim Aleyhisselam'a gidin. O size şefaat edebilir. Onlar da İbrahim Aleyhisselam'a gelecekler. Evet, Adem Aleyhisselam diyor, siz İbrahim Aleyhisselam'a gidin. Çünkü o Allah'ın dostudur. O Halilullah'tır o. Onlar da İbrahim Aleyhisselam'a gelecekler. İbrahim Aleyhisselam da aynı şekilde ben bu şefaatin ehli değilim. Siz Musa'ya gidin. Çünkü o Kelimullah'tır. O Allah'ın kelimidir. Allahu Teala'nın kendisiyle konuşmuş olduğu kişidir. Musa Aleyhisselam'a gelecekler. Musa Aleyhisselam da aynı şekilde ben bu işin ehli değilim diyecek. Siz İsa Aleyhisselam'a gidin. O Allah'ın ruhudur. Allah'ın kelimesidir. Allahu Teala'nın ol emriyle yaratılmıştır. Ona gidin diyecek. Ve İsa Aleyhisselam'a gelecekler. İsa Aleyhisselam da aynı şekilde ben bu şefaatin ehli değilim. Siz Muhammed Aleyhisselam'a gidin. Ondan şefaat isteyin diyecek. Yani büyük peygamberler, büyük peygamberler Adem Aleyhisselam'dan sonra İbrahim Aleyhisselam, sonra Musa Aleyhisselam, sonra İsa Aleyhisselam, bunlar hep büyük peygamberler. İbrahim Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam hep ululazim peygamberler. Çok büyük peygamberler oldukları halde kendilerine şefaate ehil görmeyecekler ve şefaat işi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme intikal edecek. Peygamberimize gelince Peygamberimiz buyuracak ki evet o şefaat yetkisi bana aittir buyuracak. Yani ene leha, yani ene ben leha, o şefaat içinim, o şefaat bana verildi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme Allahu Teala dünyadayken bu şefaat yetkisini verdi, ona söz verdi. Ve ben şefaat için kalkacağım, gideceğim ve Rabbimden izin isteyeceğim buyuruyor ve bana izin verilecek. Allahu Teala'nın huzurunda duracağım. Tabi Allahu Teala mekandan münezzehtir. Burada aklımıza herhangi bir şekil getirmiyoruz. Yani haşa bu bir işte kralın, bir insanın huzurunda durmak gibi değildir. Yani bilemediğimiz, anlayamadığımız, şu anda kavrayamadığımız bir durum bu. Allahu Teala'nın huzurunda duracak ama o durma işi, yani o huzur nasıl olacak onu şu anda anlayamıyoruz. Ama bunların tamamına inanıyoruz. Buyuruyor ki o anda Allahu Teala'nın bana ilham etmiş olduğu bir takım hamdlerle Allahu Teala'ya hamd edeceğim buyuruyor. Fe ahmeduhu bi mahamide la akdiru aleyhi'l ane yulhimunihillahu. Buyuruyor ki Allahu Teala'nın o anda, o zaman bana ilham etmiş olduğu, öğretmiş olduğu bir takım hamdlerle, övgülerle Allah'a hamd edeceğim, Allah'a öveceğim. Ama şu anda o hamdleri yapmaya güç yetiremiyorum buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet.
O anda bana Allahu Teala ilham edecek. O anda Allahu Teala Hazretlerine hamd edeceğim buyuruyor. Fe ahmeduhu, Allahu Teala'ya hamd edeceğim bir mehamide, bir takım hamdlerle ki la akdiru aleyhil ane, şu anda güç yetiremiyorum o şekilde hamd etmeye. Yulhimunihillahu, Allahu Teala'nın bana o anda ilham edeceği bir takım hamdlerle hamd edeceğim. Sonra buyuruyor: Sümme ahiru lehu saciden, sonra secde ederek yere kapanacağım. Fe yukalu li, bana şöyle denilecek: Ya Muhammedür fe, ya Muhammedür fa' ra'seke, ey Muhammed başını kaldır. Ve kul yusma' leke ve sel tu'ta ve şfa' tüşeffa'. Evet. Bana şöyle denilecek. Ey Muhammed başını kaldır. Söyle. Söylediğin dinlenecek. İste. İstediğin verilecek. Şefaat et. Şefaatin kabul edilecek. Bu şekilde bana denilecek buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Feakulu Rabbi ümmeti ümmeti, ben de ya Rabbi ümmetim ümmetim diyeceğim. Feyukalu intalik femen kâne fî kalbihi miskâlu habbetin min burratin ev şa'iratin min imanin fe ahrichu minha. Evet, buyuruyor ki bana şöyle denilecek: git, her kimin kalbinde buğday tanesi ağırlığı veya arpa tanesi ağırlığı, yani ikisine de ihtimalli, yani buğday veya arpa buyurdu Peygamberimiz. Yani azıcık bir iman demektir yani. Azıcık bir iman kalbinde bulunan kimseleri oradan çıkar buyurulacak. Allahu Teala bana böyle buyuracak buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Bu hadis-i şerifin devamı da var. Yani bu hadis-i şerif bize açık bir şekilde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin büyük şefaati uzma denen büyük şefaat hakkının olduğunu gösteriyor. Yine Hazreti Cabir radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şefaati li ehlil kebairi min ümmeti, şefaati benim şefaatim li ehlil kebairi min ümmeti, ümmetimden büyük günah ehli içindir buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, büyük günah ehli. Büyük günah işlemiş, büyük günahlar işlemiş ama imanını da muhafaza edebilmiş. Bu kişiler cehenneme girdikten sonra tabii ki yani Allahu Teala affetmezse cehenneme girdikten sonra cehennemden çıkıp tekrar cennete girebilecekler. Kalbinde zerre kadar iman olan kişi cehennemde ebedi kalmayacak. Ehli sünnetin görüşü 1400 senedir alimlerimizin görüşü hep bu şekildedir.
Bu konu bu şekilde bitti. Vel misakul lezî ahadahullahu teala min Adem'e salavatullahi aleyhi ve zürriyetihi hakkun. Vel misaku misak, yani Allahu Teala söz almış. Ellezî ahadahullahu Teala min Adem'e, Allahu Teala'nın Adem Aleyhisselam'dan almış olduğu söz. Salavatullahi Teala, Allah'ın salatları ona olsun ve zürriyetihi ve Adem Aleyhisselam'ın zürriyetinden almış olduğu söz hakkun haktır. Evet. Allahu Teala Hazretleri Adem Aleyhisselam'dan ve zürriyetinden söz aldı. Bunu Araf suresinin 172. ayet-i kerimesinde açık bir şekilde Rabbimiz beyan ediyor. Şöyle: Ve iz ahade rabbuke min beni Adem'e min zuhurihim zürriyetehum ve eşhedehum ala enfusihim elestu bi rabbikum kalu bela. Ve iz ahade, o vakti hatırla ki aldı Rabbuke Rabbin min beni Adem'e, Adem oğullarından aldı. Min zuhurihim, onların sırtlarından, evet, zürriyetehum, zürriyetlerini aldı ve eşhedehum ala enfusihim, ve onları kendi nefislerine karşı, kendi aleyhlerine onları şahit yaptı. Elestü bi rabbiküm, onlara ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sordu. Galü bela, onlar da evet sen bizim Rabbimizsin dediler. Ve Allahu Teala'nın Rabliğini ikrar ettiler. Evet. Alimlerimiz bu misak alma, söz alma işini ispat etmişler. Bunun gerçekleştiğini söylemişler. Fakat nasıl olduğu hakkında yani bu misak alma işi nasıl oldu, nasıl konuştular, nasıl konuştukları hakkında konuşmamışlar, bir şey dememişler. Evet, yani insanlar yaratılmadan, dünyaya gelmeden önce nasıl Allahu Teala'ya cevap verdiler, konuştular. Bu konuyla alakalı alimler bir şey dememişler. Şeyh Ebu Mansur Maturidi Hazretleri bu ayet-i kerimenin tevilinde, evet, yani şeyde Tevilat-ı Ehl-i Sünne kitabında bazı tevil ehlinden şu şekilde aktarmış. Allahu Teala elestü bi rabbiküm buyurdu. Adem Aleyhisselam'ı yarattığı zaman da elestü bi rabbiküm buyurdu. Ve onun zürriyetinden kıyamet gününe kadar gelecek olanları zerreler gibi böyle çok küçük böyle zerre, yani çok küçük böyle yani toz gibi, zerre gibi onları çıkarttı. Ve onlara elestü bi rabbiküm sözünü arz etti. Onlar da galu bela, evet sen bizim Rabbimizsin dediler. Bu konuyla alakalı farklı görüşler var. Alimlerden bazıları demişler ki Allahu Teala insanları Kendi misillerine, kendisi gibi olanlara kalemin cereyan edeceği, yani mükellef olacakları bir duruma onları getirdi. Onlara işte hayat ve akıl verdi ve bu şekilde onlara sordu şeklinde. Bu Hasan-ı Basri Hazretleri'nin görüşü. Bir görüşe göre Allahu Teala bedenlere değil de sadece ruhlara bu soruyu arz etti ve onlar, o ruhlar cevap verdiler. Bu şekilde böyle farklı birkaç görüş var. Mevla Teala Hazretleri o Galu Bela denilen o günde vermiş olduğumuz sözü yerine getirmeyi bizlere nasip eylesin. İmanlı bir şekilde yaşayıp, imanlı bir şekilde çok güzel amellerle, ihlasla ahirete gitmeyi ve kazanmayı Mevla Teala Hazretleri bizlere nasip eylesin. İnşallah dersimizi burada noktalıyoruz. Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.